Olta atan balıkçıyı kandırdım. Balığı ver de ben yiyeyim diye. Adamın balığını aldım. Sırf göle bırakmak için. Daha önce de demiştim. Böyle küçük canlıları yakalıyorlar yemek için. Tartsan yarım kilo gelmez. Yazık günah değil mi bunları avlıyorlar. Ben de barajın suyun kenarına getirdim. Bırak bak şimdi. Özgür olsun abi, bunları yakalama, yazık günah büyüsün ya. Dur. Hadi git. Hadi git bakayım. Gitti.